Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle ismi fail cümle örneklerini hep beraber görmeye çalışacağız. Evet. Hel ente zâhibun ilel medreseti. Bakın buradaki ismi failimizi zâhibun olduğunu görüyoruz. Zehebe gitti fiilinden türetilmiş işi yapan kişi, yani giden kişi. Evet, hel soru edatı olduğunu daha önce ifade etmiştik. Mı, mi, mu, mü anlamı verecek. Ente sen, bakın sen gidiyorsun, gidensin ilel medreseti. Peki başında soru edatı var. Sen medreseye gidiyor musun? Ne dedik arkadaşlar? İsmi failler, bir önceki dersimizi hatırlayın. İsmi failler müzari bir fiil gibi evet tercüme ediliyor. Bakın burayı yazıyorum. Sen medreseye veya okula, medreseye gidiyor. Bakın zahibun giden misin? Gidiyor musun? Ne dedik? Fail, ismi fail, muzari bir fiil gibi. Bakın gidiyor. Gidiyor musun başında soru edatı olduğu için. Peki burası arkadaşlar müptedamız. İşte burası da haberimiz. Haber, müpteda haber bir soru cümlesi. Burada soru cümlesini yani heli görmesek ente zâhibun ilel medreseti. Sen, evet senden bir haber müpteda. Zâhibun ilel medreseti, medreseye gidersin. Başında soru edatı olduğu için sen medreseye gidiyor musun deriz. Evet. La, bakın cevabı gelmiş. La ene zâhibun. Hayır. Hayır. Ene ben. Bakın müpteda. Ben. Zâhibun. Bakın hayır. Burada virgül atıyoruz. Yani medreseye gitmediğini, kendisinin okula gittiğini ifade ediyor. Bakın burada de hayır ben medreseye gitmiyorum. Ene ben nereye gidiyorum? Bakın ene zâhibun ilel mektebeti. Ben okula gidiyorum anlamı var. Hayır. Bakın burası hayır. Yani medreseye gitmediğini, okula gittiğini ifade ediyor. Hayır, ben okula gidiyorum. Bakın gördünüz ismi fail ama müzari bir fiil gibi tercüme ettik.
Devam ediyoruz. Min eyne enti kadimetun. Bakın yine bir soru. Min eyne nereden, enti sen. Bakın burada karşıdaki müennes olduğu için enti geldi. Normalde min eyne ente kadimun olurdu. Bakın evet burada kadimetun geldiğini, yani müptedanın habere uyumlu müennes olarak geldiğini görüyoruz. Sen nereden kadimetun geliyorsun? Bakın kadimun, kadimun ismi failin müzekkeri, kadimetun ismi failin müennesi olduğunu unutmayalım. Bakın tercüme ediyoruz. Sen nereden gelensin normalde? Kademe geldi. Kadimun gelen. Evet. Kadimetun gelen bayan. Sen nereden geliyorsun? Ne dedik? İsmi failler muzari gibi bakın tercüme ediyoruz. Sen nereden geliyorsun? Soru soruyor. Bakın cevabı ene ben kadimetun gelenim, geliyorum. Nereden? Minel hadikati. Evet ben bahçeden, minel hadikati bahçeden geliyorum. Evet burada ismi failimizi görüyoruz. Müennes sigasında geldiğini ifade edelim. Ahmedu yedrusu fi ma'hedil lugatil arabiyyeti. Bakın arkadaşlar evet bir isimle başlamış isim cümlesi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ahmet bir isim, işte burası müpteda olduğunu ifade edelim. Evet Ahmet'ten bize bir haber var. Ahmet ne yapıyormuş? Yedrusu okuyor, ders görüyor, derese ders gördü. Yedrusu okuyor. Bakın Ahmet yedrusu fi ma'hedil lugatil arabiyeti. Evet Ahmet'ten haberimiz neymiş? Ahmet Arap Dili Enstitüsü'nde okuyor. Bakın evet isim ve müpteda burası da hepsiyle beraber haberi. Peki evet muzari bir fiil. Peki ismi faili nerede? İşte arkadaşlar aşağıda Ahmet darisun fil ma'hedil lugatil arabiyyeti. Evet Ahmet Arap dili enstitüsünde okuyandır. Okuyor ne dedik? İsmi failler yukarıda bakın görüyorsunuz. Müzari bir fiil gibi tercüme ediliyor arkadaşlar.
El araku, arak ter demek, bedende oluşan ter. Evet, müptedamız burası müpteda. El araku nazilun minel cismihi. Bakın nezele fiilinden türetilmiş bir ismi fail. Nezele indi. Nazilun inen. Evet, nasıl tercüme ediyorduk? İsmi failler muzari bir fiil gibi tercüme ediliyordu. Bakın min cismihi, bakın onun bedeni, yani bedeninden. Bedenden olsaydı min cismi olurdu. Bakın cismihi demiş. Bakın burada ne var? Zamir var. Hü zamiri var. Dolayısıyla ben bakın buraya bedeninden demek zorundayım işte arkadaşlar. Min cismihi. Min cismi olsaydı bedenden, min cismihi bedeninden. O zaman burayı tercüme edelim. Müpteda işte burası arkadaşlar. Haberimiz oluyor. Evet, ter nazilun inen, iniyor diyeceğiz. Nereden? Min cismihi bedeninden. Ter bedeninden iniyor. Evet, müpteda ve haberden oluşuyor. Evet, ismi failimiz bakın nazilun. Evet, er-raculani bakın iki adam. İki adamla ilgili haber gelecek. Niye? Çünkü bir isim cümlesi. Evet, isim cümlesi müpteda ve haberden oluşuyor dedik. Müpteda. Raciune bakın dönüyorlar. Raciun. Evet, ismi faili raciun. Raciani iki kişi döndüğü için bakın raciani oldu. Peki bu hangi fiilden türetilmiş bir ismi fail? Evet, raca'a. Raca'a döndü. Bakın döndü. Peki raciun. Bakın raciun şuraya yazalım. Raciun dönen, dönen bir kişi. Bir kişi olunca raciun diyoruz. Bakın bir kişi oldu. Peki raciani bakın yukarıdaki raciani, raciani oldu. Evet, iki kişi dönen, yani iki dönen. Bakın raciani minel mescidi. O zaman buranın müpteda ve şuranın da haber olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, haber. Peki iki adam, şuraya tercüme edelim. İki adam neymiş? İki adamdan haber. Mescitten dönüyor. İki adam mescitten dönüyor. Bakın ismi fail müzari gibi tercüme ettik. Evet arkadaşlar, bugünkü cümle örneklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.